Seyyahım, gezerek yaşadım her şeyi yeniden. Düştüm sevdaların peşine bucak bucak. Yol alıp düştüm peşine Fırat'ın. Kavuşuverdim, yarim oldu Dicle. Bıraktım sularına kendimi. Vardım Anadolu'ya, Kızılırmağa doladım da boynuma. Attım omuzumdan bir ucunu ta Bafra'ya, Avanos çıktı yoluma. Suyumu içip testiden, peri bacalarda yükseliverdim balonlarda. Erciyes'te soluklandım ben, bulutlara değdi kalbim. Bir avuç çilek ısıtan kar bıraktım oraya Uludağ'dan. Üşütmedi karı beni, bakıyordu tüm heybetiyle Ağrı oradan. Uçtum da ülkemin tatlı rüzgarıyla, kondum kuş misali cennetine. Yağmur oldum, yağdım, bereketlendim dağında düzünde. Bazen vadinin ortasında ihladan şen bir yaprak, Trabzon yaylalarında bir kır çiçeği oluverdim. Koku verdim memleket memleket, şair oldum şiirin dudaklarında. Seyyah oldum, gittim Çelebi'nin peşine. Bir nokta ışık oldum Urfa'daki çocukların bakışlarında. Nıkış nıkış işlendim bu yollarda. Elif kızın başındaki yazmanın oyası, kilimine döşediği sevdası oldum yurdumun dört bir yanında.
Dedem Korkut'tan aldım öğüdü. Adalet için çıkar kınından kılıcım. Atım Köroğlu'nun yadigarı bana. İstanbul'a sürdüm, vardım Fatih misali. Diktim Ulubatlı gibi ay yıldızlı bayrağı burçlara. Söğüt'ten gülümsedi Ertuğrul Gazi bana. Bilge Kağan'ım seslendi ötelerden. Gök çökmedikçe, yer delinmedikçe kimse yok edemez Türk'ü bilirim ben. Sunuverdi Yusuf mutluluğu bilgisini. Mevlana'dan öğrendim hoşgörüyü, insan sevgisini. Kim olursan ol gel dedi sanki Allah aşkına. Yunus çıktı her yerde karşıma. Sevgi dedi durdu bana. Kerim'i dinledim, Aslı oldum. Ferhat'ı dinledim, dağlarda şirine yol oldum. Leyla Leyla dolandı Mecnun yanı başımda. Erenler selamı verdim Bursa'dan. İzmir'in efelerine selam getirdim ta Ardahan'dan. Zeybek oldum, yüceldim. Efelendim, yüceldim de yüceldim. Horon oldum, neşelendim. Halay oldum, elini eline verdim. Selam verdim, el uzattım. Kardeşim dedim doğuya batıya ben.
Seyyahım, elçi oldum ben. Dolaştım Edirne'de er meydanında. Koca Yusuf duruyordu dağ gibi karşımda. Usta Sinan Selimiye'den bakıyordu bana. Nemrut'ta güneşin doğuşunu bekledim, batışını sarhoşluğumda. Afyon'un şifa kokan sularını aldım da sürdüm Anadolu'ya. Bıraktım avuç avuç yurdumun dört bir yanına. Gelinlik giydim Pamukkale'de, Erzurum'un bile taşından yüzüğüm. Fuzuli yazdı aşkı içine, bülbülün gülü oldum ben. Kurşunca coştum, dünden de çağladım ben. Akdeniz'e bırakıp kendimi, mavide duruldum ben. Veysel'in gözüne türkü türkü göründüm ben.
Döktüm gözyaşlarımı Çanakkale'de karı toprağa bir bir, adı bile beni ağlatmaya yeter şehir. Kime ait olduğum yıkıldım sende, kimi guranıp bayram rengini buldum ben. Öpesim geldi her karışına, ölesim geldi orada bir daha ben. Varıp minnetimi sundum Ankara'da atama, hürriyeti yeniden tutuşturdu avuçlarıma. Yol yol sevdaları biriktirip yüreğime, adına memleketim dedim, Türkiye'm dedim. El verdi bana Evliya Çelebi. Yolu oldu yolum, gönlü oldu gönlüm. Diz çöktüm mübarek toprağa, açtım avuçlarımı Mevla'ya. Seyyahat, seyyahat, seyyahat dedim. Kapılar açıldı, yollar görüktü bana. Artık şefaat etsin el emin, Çelebi'ye bana bu satırla da yol alana.